Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, onuncu sınıf tarih dersinin kazanım testleriyle karşınızdayım. Ee, dokuzuncu sınıfın testlerini tamamladık. Ee, umarım izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vakit kaybetmeden birinci teste başlayalım. Ee, yirmi test var. yirmi testin tamamını yükleyip e, YouTube'a atacağız. Oradan izlemeye devam edebilirsiniz. Birinci sorumuzda ne diyor? Özellikle bu süreçte Malazgirt Savaşı'nın sonucunda diyor, gelişmelerden hangilerinin Anadolu'nun Türkleşmesine doğrudan katkıda bulunduğu söylenebilir. Yani bizden olumlu ifadeleri istiyor. Doğru mu? Şimdi Malazgirt Savaşı'nın sonucunda Anadolu'nun kapısının Türklere açılması Anadolu'nun Türkleşmesinde birincisi katkısı var. Zaten hani burada söylemek istediğimiz aslında nedir? Anadolu'nun kapısı diye bir kavramdan ziyade Anadolu'nun Türkleşme ve İslamlaşması. Burası önemli. Ee, Orta Asya'dan pek çok Türk'ün Anadolu'ya göç etmesi, e, tabii ki Türkleşmesinde önemli rol oynuyor. Anadolu'da Türk beyliklerinin kurulması, yani e, bu da Malazgirt Savaşı'nın sonucunda gerçekleşen bir durum söz konusu. Malazgirt Savaşı'ndan sonra ne yapacak? Sultan Alparslan e, emrindeki komutanlara diyecek ki Anadolu'ya gidin, fethettiğiniz yer sizin e, kılıç hakkınızdır. Dolayısıyla orada beylikler kurmaları Anadolu'da Türkleşmenin de yayılmasına veyahut da Türkleşmenin sağlanmasında katkı sağlayacaktır. Bu yüzden cevabımız ne olacak? Edirne olacak arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuzda ne diyor? Bakalım. Evet, yine bir Malazgirt Savaşı sorusu bakalım. Yukarıda ilk Türk beylikleri ile ilgili olarak verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? İlk Türk beylikleri. Bunlar kimlerdi? Şöyle bir kodlama isteyeceğim sizden. Tabii ki bunu öğrenmenizi isteyeceğim. O da şudur. Biz biliyorsunuz çoğu bu reklam gibi olacak ama D Smart diye söylersem hepiniz zaten az çok şey yaparsınız. Ama biz D Smart demiyoruz tabii ki. D Smaç diyoruz. Tamam. Peki bu D Smaç ne hocam? Bir, Danişmentler, Saltuklular, Mengücekler, Artuklar, Çakabeyli. Tamam mı? Bunlar müfredatta olan e, birinci beyliklerin en babaları. Tamam mı? O yüzden buraya dikkat edeceksiniz. Devam edelim. E, hangisi yanlıştır diyor. Biz onu seçeceğiz.
Şimdi birinci öncüle bakalım. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulmuşlardır. Bu kesinlikle doğru. Şimdi soru çözüm tekniğini de geliştirmeniz lazım tabii ki. Yanlıştır diyor ya. Şimdi burası doğru. O zaman yanlış cevapta ne yapacağız? Biri eleyeceğiz. A gitti. Bir burada da var. Biri burada da eledin. Nerede kaldı? Üç tane seçeneğe düştü. Yani çok aslında bütün öncülleri bilmene de gerek yok tarihte bazı sorularda. Anadolu'daki yerleşim yerlerine Türkçe isimler vermişlerdir. Olağan bir şey. Evet. Gittikleri yerlerde ne yapıyor? Adam Dodurga kasabası, Dodurga Obası veyahut da Kayı Obası. Yani kendi ismini Orta Asya'dan alıp ne yapıyor? Buraya getirebiliyor. Haçlılara karşı mücadele etmişlerdir. Bak burası da önemli. Tamam mı? Burası da önemli. Haçlılara karşı ne yapıyor? Çünkü bu dönemde e, Haçlı saldırıları gerçekleştiriliyor. E, bu Haçlı saldırıları sonucunda da tabii ki çoğu e, ne yapmıştır? E, mücadele etmiştir. Özellikle danışmentler. Bunlar çok önemli. E, Anadolu'daki beyliklerden bir tanesi. Buna da okey diyebiliriz. Devam edelim. Büyük Selçuklu Devleti tarafından yıkılmışlardır. E, bu yanlış. Şöyle bir şey yanlış. Birincisi birin, e, Sultan Alparslan tarafından Kılıç Hakkı diye kurulan beylikler bunlar. Ve Anadolu'nun fethinde görevli olan komutanlar bunlar tabii ki. Ardından nasıl oluyor? Şöyle bir gelişme yaşanıyor. Ee, burası e, fethedilmeye başlandıktan sonra bunlar Büyük Selçuklu hakimiyetini kabul ediyorlar. Dolayısıyla Selçuklu kendisine bir tehlike olarak görmediği için ciddi bir sıkıntı yaşanmıyor. Ta ki bin yüz kırk bir Katvan Savaşı'nda Büyük Selçuklu Devleti ve Karahitaylara yenilince ondan sonra ne oluyor? Ee, Selçuklu, Büyük Selçuklu Devleti parçalanıyor. Parçalandıktan sonra bu adamlar da Anadolu'da bağımsızlığını ilan etmeye başlıyorlar. Ardından bu adamları ortadan kaldıracak olan kim? Büyük Selçuklu'nun varisi olan Anadolu Selçuklu Devleti. Yani namı diğer Türkiye Selçukluları. Tamam mı? Bunu bileceğiz. Dolayısıyla Büyük Selçuklu Devleti tarafından yıkılmış dediği için bu yanlış. Dördü ne yapacağız? Doğru cevapta arayacağız. O zaman Bursa'da gitti. Yanlış olanı aradığımız için soruda. Türkiye Selçuklu Devleti'nin dağılmasıyla kurulmuştur. Bu da nedir? Yanlıştır. Tam tersi Büyük Selçuklu Devleti yıkıldığı için ne yapıyor? Ee, bu adamlar yerine kuruluyor. Peki bunları ortadan kaldıran kim? Onlar da şu. Yani sıralamayı bilirsek zaten soru kaçmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz kaldığımız yerde.
Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz ne diyor? Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan ilk Türk beylikleriyle kuruldukları yerler aşağıdakilerden hangisinde yanlış eşleştirilmiştir diyor. Kuruldukları yerleri de bilirsek ÖSYM bazen bu tarz sorular sorabiliyor. Ee, yani şöyle söyleyeyim özetle. D, e, D smash diye kodladık ya. Sen canım kardeşim ne bileceksin biliyor musun? Yani bu beyliklerin birincisi nerede kurulmuştur? İkinci bilmen gereken şey en önemli özelliği varsa onu bileceksin. Üçüncüsü de kurulduğu yer en önemli özelliği ve bu adamlar bu adamlar e, Anadolu'ya hangi mimari eserleri bırakmıştır? Yani burası da önemli. Önemli olan kısım burası zaten. Özellikle burada bunu sormuş ama yerini sormuş. Bir başka soruda e, neyi sorabilir? Sana e, kalkıp da şeyi sorabilir. Yani e, işte Yağbasan Medresesi kime aittir? Gibi bir soruyla karşı karşıya kalabilirsin. Şimdi bakalım. Saltuklular Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Bu bakımdan önemli. E, bu özelliği de bilin. E, Erzurum çevresinde kurulmuştur. Doğrudur. Mengücekler Erzincan ve Kemah çevresinde kurulmuştur. Bu da doğrudur. Bilgimiz olsun. E, Danişmentler Siirt demiş. Yani Siirt biliyorsunuz biraz daha böyle e, Güneydoğu bölgesinde falan kalıyor. Güneydoğu bölgesinde de kim var? Artuklar var arkadaşlar. Siirt bölgesi biraz e, Danişmentlerin e, sahası dışına çıkıyor. Danişmentlerin yoğunlukta olduğu yer neresi? Yoğunlukta olduğu bölgede tam olarak ne? İç Anadolu bölgesi. Çorum, Malatya, Kayseri bu bölgelerde ne yapmıştır? Danişmentler hakimiyet sürmüştür. Devamında bakalım Artuklar Mardin çevresinde, bunlar üç kola ayrılıyor. İşte e, ne yapıyor? Hasankeyf, e, Harput, Elazığ ve Mardin Artuklar olmak üzere nedir? E, burada kurulmuş, üç kola ayrılıp yönetilmiştir. E, Artuklarda da bilmeniz gereken en önemli şey belki karşımıza ilerleyen sorularda çıkacak ama e, El Cezeri diye bir e, bilim adamı var Artuklarda. Bunu da bilmenizde fayda var. Bu adam e, sibernetik biliminin mucididir yani kendisi. Robotik biliminin yani e, kurucusudur diyebiliriz neredeyse. E, yuvarlak bir ifade kullanıyorum. Çünkü bununla ilgili bazı e, yanlış söylemler de olabiliyor. E, ama e, su saati veyahut da e, bununla ilgili e, Cezeri Müzesi açılmış e, Avrupa yakasında. E, orayı incelemenize fayda var diye düşünüyorum. İnanoğulları da Diyarbakır çevresinde kurulmuştur. Buna göre cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak.
Devam edelim dördüncü sorumuzla. Dördüncü sorumuz ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Malazgirt Savaşı sonrası Anadolu'da kurulan diyor ilk Türk beyliklerinin Türk tarihine yaptığı hizmetlerden biri değildir? Bu da güzel bir soru. Yıldızlı böyle bir soru diyebileceğimiz bir soru. Çünkü birinci beyliklerin ortak bir özelliği var hepsinin de. Anadolu'da Türk nüfusunu arttırmaları, evet doğrudur. Anadolu'da İslamiyet'i yaymaları, İslamlaşma sürecini başlatan adamlardır bunlar. Türkiye Selçuklu Anadolu'da ilerleyişini kolaylaştırmaları. Bak, Türkiye Selçuklu dediği için yanlış arkadaşlar. Az önceki benzer soruya geliyoruz. Dolayısıyla nedir? Büyük Selçuklu Devleti'nin Anadolu'da ilerleyişini ne yapacak? Kolaylaştıracak. Ama Türkiye Selçukluların zaten bu adamlar bağımsızlığını kazanmış olduğu için Büyük Selçuklu yıkıldıktan sonra Türkiye Selçuklu'yla ne yapacaklar? Karşı karşıya gelecekler. Hakimiyet mücadelesine girişecekler. Türkiye Selçukluları ile. Moğollarla savaşarak Anadolu'nun işgaline engel olmaları. Yani burada da e, bu su ne yapacağız? Evet, bu da doğru. Çünkü Karahitaylar vesaire gibi veyahut da daha sonraki e, İlhanlarla ne yapacak? Mücadele edeceklerdir bu adamlar. Ama e, Karahitaylar daha ön planda tutuluyor burada. Anadolu'da pek çok Türk İslam eseri bırakmaları, bu bilinen en önemli özellikleri zaten. Biri cami yapmış, biri medrese yapmış, biri külliye yapmış, biri köprü yapmış, Malabadi Köprüsü Artuklara ait falan gibi bayağı ciddi eserler bırakıyorlar yani. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuza. Ee, ne diyoruz beşinci sorumuzda? Bakalım. Bu durumun diyor verilenlerden hangilerine zemin hazırladığı söylenebilir diyor. Peki ne bu? Ee, on birinci yüzyıldan itibaren Anadolu, Anadolu Türkler tarafından yurt edinilmeye başlanmıştır diyor. bin yüz yetmiş altıda Miryokefalon Savaşı'nın kazanılmasıyla da Anadolu kesin Türk yurdu olmuştur. Bu durumun verilenlerden hangilerine zemin hazırladığı söylenebilir diyor. Baktığın zaman ne diyor? Yurt edinilmeye başlanmış diyor Anadolu bin yüz yetmiş altı. Miryokefalon Savaşı kazanmasıyla kesin Türk. Bizans'ın Anadolu'daki varlığının sona ermesi. Yani şöyle e, Anadolu kesin Türk yurdu olmuştur deniliyorsa hani e, buradan Bizans'ın Anadolu'daki varlığının sona erdiği ile ilgili nasıl bir yorum çıkartabiliriz? E, böyle bir yorum çıkartılmaz arkadaşım. Tamam mı? Bak burası önemli. E, kesin çünkü ne biliyor musun? Bizans'ın Anadolu'daki varlığının sona ermesi e, ne zaman ne kadar sürüyor? Osmanlı Devleti'nin kuruluş yılına kadar tekabül ediyor. Orhan Gazi dönemine kadar gidiyor. Çünkü niye? Çünkü sen bunu doğru kabul edersen o zaman İznik, İzmit gibi, Bursa gibi şehirleri ne yaparsın? Bunlar Bizans'ın elinde. Sen bunları ne yaparsın? Bunları e, Anadolu Selçuklu Devleti almış gibi lanse edersin. Bu da yanlış olur yani. Tamam. Bu bilgiyi bilmek lazım. Unutmayın. Yani Bizans'ın varlığı e, Osmanlı kuruluş dönemine kadar sürmüştür. Tamam mı? Kuruluş dönemine kadar sürmüştür. E, Bizans'ın tamamen ortadan yıkılması da zaten e, Fatih dönemine e, İstanbul'da fethedilmesiyle e, ne yapılmıştır? Doğu Roma İmparatorluğu tamamen yıkılmıştır yani Bizans devleti. Arap Latin kaynaklarında Anadolu için Türkiye ifadesinin kullanılmasına, burası nedir? Önemlidir. Anadolu Türk yurdu olduğu için ne olacaktır? Evet, böyle bir ifade kullanılmaya başlanacak. Özellikle Latin kaynaklarında, Arap kaynaklarında Anadolu ifadesi için. Anadolu için eskiden şöyle bir ifade kullanırlardı. Yani Arap kaynakları Anadolu için Rum diyarı falan derlerdi. Tamam mı? Rum diyarı. Hatta e, ilerleyen süreçte göreceğiz. Sultanı iklimi Rum. Hani bu böyle ünvanlar göreceğiz. E, dolayısıyla bu tarz ünvanlar Osmanlı padişahları veyahut da e, Selçuklu hanedanındaki e, hükümdara, sultanlara verilen ünvanlar yani. Bunları ne yapacağız? Bileceğiz. Bunlarla ilgili de konuşacağız bu arada ayrıntılı bir şekilde. Türkiye ifadesi kullanılması doğru bir ifadedir. Bu buna ulaşılabilir ama buna ulaşamaz. Soruya öyle bir çözelim bakalım. Ulaşılamaz dediği için biz ne yapacağız? Soru olumluyu bizden istiyor. O zaman buna ulaşamazsın. Biri eledin, biri eledin, biri eledin. O zaman üç tane seçenek gitti. Yani bir tane seçeneği çıkarsan aslında elli elli kalıyor sana yani. Tamam. Bakalım ee, Anadolu'da İslamiyet, zaten Anadolu kesin Türk yurdu olmuşsa Anadolu'da İslamiyet de yayılmıştır yani. Doğru, doğru mudur? O yüzden Denizli doğru cevabımız olacak arkadaş. Tamam. Güzel. Devam edelim. Aşağıdaki devletlerden hangisi Anadolu'da Türkçe resmi devlet dili olarak kullanılmış, kullanmıştır diyoruz. Şimdi Anadolu'da Türkçe resmi devlet dili olarak kullanan bir adam var. O da kim biliyor musun? Karamanoğulları. Karamanoğulları önemlidir. Karahanlar dersen belki karıştırabilirsiniz diye böyle bir seçenek konulmuş. Babacığım bu Orta Asya'da kurulan bir devlet. Yani karıştırmaman gereken bayağı bir şey var yani aslında burada. Tamam. Orta Asya'da kurulan bir nedir? E, Türk devletidir. E, Orta Asya'da İslamiyet'i kabul etmiş bir devlettir. Karasioğulları Osmanlı'da e, alınan ilk beyliktir. Osmanlı e, Devleti'nde alınan ilk beylik. Aynı zamanda Osmanlı bu adamların donanmasında ne yapmıştır? Yararlanmıştır. Yani Çanakkale, Balıkesir civarında kurulduğu için bu adamların donanması bayağı işimize yarıyor. Danişmentler Malatya civarı falan filan dedik. Türkiye Selçuklu Devleti de ne yapıyor? Arapça, Farsça e, dillerinin yaygın olarak kullanıldığı bir e, durum söz konusu. Ama Karamanoğlu Mehmet Bey ne yapıyor?
Anadolu'da Türkçeyi resmi devlet dili olarak kabul etmiştir. Bundan dolayı bundan sonra diyor ki, hatta fermanı var. Bundan sonra sarayda, bargahta, dergahta hiçbir yerde Türkçe dışında bir dil kullanılmayacaktır diye bir fermanı vardı kendisine. Tamam. Evet, gelelim yedinci sorumuza. yedinci sorudan ne var? Müthiş bir bilgi. Yani tam A Y T bilgisi bu, tamam mı? A Y T sorusu olarak karşımıza gelebilecek bir soru tipi. Anadolu'daki ilk medrese olarak bilinen Tokat ve Niksar'daki Yağbasan Medresesi, bu cevabı Danişmentler arkadaşlar. Tamam. Önemlidir. Danişmentler e, Yağbasan Medresesi'ni ne yapmıştır? E, bizlere kazandırmıştır. Sekizinci soru. İlk denizci Türk Beyliği'dir. Beyliklerin özelliklerini bilin demiştim. E, bu bağlamda ilk Türk Denizci Beyliği dediğiniz için direkt Çaka Beyliği'ne gitmeniz gerekiyor. Bizans'a esir düşen ve sonra İzmir çevresini ele geçiren bir Türk komutanı tarafından kurulmuştur. Bu kimdir? Bu da Çaka Beyliği'dir diyoruz. Tamam. Diğerlerinin e, farklı özellikleri var idi. Buraya bakalım dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda ne diyor? Türkiye Selçuklularının uyguladığı bu politikanın diyor amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye yönelik olduğu savunulabilir diyor. Bakalım bu soruda e, Türk boyları Anadolu'ya gelerek Selçuklu sultanları kendilerine gösterdikleri yerler özellikle sınır bölgelerine yer. Yani sınır bölgesini yerleştirmedeki amaç ne biliyor musun? Yani oranın güvenliğini sağlamak, bu birincisi. En bariz bunu sağlarsın. Tamam mı? Hani hiçbir şey bilmiyorsan bunu bil yani. Tamam. Dolayısıyla üçün olmadığı seçenekleri ötele hemen kardeşim. Kendini rahatla. Tamam mı? Devam edelim. Anadolu'da Türk nüfusunu çoğaltmak. Ne diyor? Türk boyları Anadolu'ya gelerek Selçuklu sultanları kendileri gösterdikleri yerlere yerleştiriyor. Buradaki amaç ne? Buradaki amaç nüfusu çoğaltmak ve buraların güvenliğini sağlamaktır. iki ve üçe ulaşırım. iki ve üçün olmadı. O zaman burayı da eledim. Çünkü ikiyi arıyorum. ikinin olması gerekiyor. Anadolu'da ticaretin gelişmesini sağlama. Yani adamı sınır bölgesine koymasındaki amaç ne? Ticareti genişleteyim falan filan gibi bir amaç burada çıkartamayız arkadaşlar. Dolayısıyla hani şöyle bir e, niye diyeceksin ya hocam ben biraz kurcalarsam sanki çıkar gibi diyeceksin. Sa- sana kalırsa çıkartırsın yani sen. Dolayısıyla sen şöyle düşüneceksin. Yukarıdaki şu paragrafı Ö S Y M de çok yapıyor bunu. Verdiği zaman boşuna vermiyor kardeşim. Sana şurada bunu verince bir kelime koyar, seni buraya düşürür. Dolayısıyla o kelime olmadığı için yani deselerdeki işte sınır boylarına yerleştirilen e, Türkmenler kervan saraylar yapmışlardır. Ya da gümrük birliği, gümrük bir noktası kurmuştur derseydi o zaman direkt A'yı da yapıştırır. Çünkü bu kelimeden bunu bağdaştırıyorsun. Ama bu bağlamda değerlendiremeyiz. iki ve üç nedir? Ne diyor? Yönelik savunulabilir dediği için de olumlu bir şey arayacağız. Hemen yapıştıracağız. iki üç. Tamam. Soruları biraz bu şekilde çözerseniz rahat edersiniz. Yani e, ciddi manada. onuncu sorumuz e, bakalım. Yukarıda verilen savaşlardan hangileri Anadolu'nun Türkleşmesinde etkili olmuştur diyor. Ee, Anadolu'nun Türkleşmesinde ne gibi katkısı olmuştur? Birincisi Malazgirt Savaşı. Bu konuda bayağı zaten Anadolu'nun kapılarını Türklere açmıştır. Ee, Haçlı Seferleri e, bu konuda ne diyeceğiz? Yani Haçlı Seferleri Anadolu'nun Türkleşmesini olumsuz yönde etkilemiştir. Bak, Türkleşmesinde etkili olmuştur diyor ya, olumlu bir şey arayacağız aslında burada. Bu ise olumsuz. Yani e, biliyorsunuz birinci Haçlı Seferi'nde e, nasıl olumsuz o etkilediğini anlatayım. Birinci Haçlı Seferinde ne yapıyor? E, bin doksan altı bin doksan beş falan o senelerde yapılan sefer sonucunda e, Anadolu Selçuklu Devleti'nin başındaki birinci Kılıç Arslan ne yapıyor? Bunu da bu arada M S Ü sınavında çeşitli sınavlarda sordular. E, bu soruyu. Birinci Kılıç Arslan karşı koymasına rağmen ciddi bir Haçlı Seferi karşılığında ne yapıyor? Ee, savaşamayacağını anlayınca ne yapıyor? Başkenti e, ordusuyla beraber Konya'ya taşıyor. İznik'ten Konya'ya başkenti taşıyor. Ve böylece ne yapıyor? Ee, buradaki savaşı bu şekilde sürdürmeye devam ediyor. Anlayacağınız Haçlı Seferlerinden Türkler olumsuz etkileniyor. Bu bağlamda bu önemli. Miryokefalon Savaşı nedir? Anadolu'nun Türk yurdu olduğunun kesinleştiği savaştır. Hatta biz bunun için ne deriz biliyor musun? Yani çok söylenen bir ifade, yurt tutan savaştır. Tamam mı? Yurt tutan savaş. Yurt açan da Malazgirt Savaşı ifadesi kullanılır. Tamam. Yurt açan, yurt tutan. Yurdu elimizde tutan nedir? Savaştır. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktır. Devam edelim on birinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklu Devleti'nin çağdaşı olan devletlerden biridir? Çağdaşı demek, bunu bazen sorabiliyorlar, bilginiz olsun. O yüzden haritayı gözünün önüne getireceksin. O dönemde e, muhatap olduğumuz devletleri karşı ne yapacaksın? Tutacaksın. Şimdi bir Bizans'la bir sürü savaş yapıyor. Zaten Miryokefalon Savaşı bu arada az önce söyledim. Bizans'la yapılan ciddi bir savaştır yani.
İşte e, Türkiye Selçuklu Devleti Danişmentlerle iktidar mücadelesine giriyor. Saltuklularla iktidar mücadelesine giriyor. E, Büyük Selçuklu Devleti ile aynı dönemde yaşıyor. Niye diyeceksin? Şöyle çünkü e, şimdi Büyük Selçuklu Devleti İran bölgesinde kuruldu. Burayı iyi dinleyelim lütfen. Büyük Selçuklu Devleti İran bölgesinde kuruldu. Ama aynı zamanda Selçuklu Hanedanı'ndan Kutalmışoğlu Süleyman Şah İznik'e gidip ne yaptı? Ee, Bizans sınırında e, burada bir Selçuklu Devleti'ni kurdu. Anadolu Selçuklu Devleti. E, tabii ki kime bağlı? Bu devlet Büyük Selçuklu Devleti'ne bağımlı halde. Dolayısıyla ikisi de aynı soydan geliyor. Hangi soydan geliyor? İkisi de Kınık boyundan geliyor arkadaşlar. Bu yüzden ne olacaktır? Hani, hani kafanızda soru işareti kalmasın diye niye hocam ya nasıl olur da Büyük Selçuklu Devleti ile Anadolu Selçuklu ya da Türk Selçuklu Devleti aynı dönemde yaşıyor? Arkadaşım böyle aynı dönemde yaşıyor. Dolayısıyla ama tabi bir şekilde buraya bağımlı yaşıyor. Emeviler burada doğru cevap olacak. Emeviler biliyorsunuz yani İslam tarihinde en önemli konulardan bir tanesi. Ee, çok bilinen şeylerini söyleyeyim. Bu adamlardan neyle biliniyordu? Uyguladıkları fetihçi politika ve mevali politikasıyla bilinirler. Mevali politikası neydi? Irkçı Arap milliyetinin ön plana çıkarıldığı e, bir e, politikaydı yani. Bu dönemde eğer Arapsan çok iyi. Yani Emeviler dönemi Arap değilsen hangi Müslüman ol, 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 olman zaten önemli o dönemde. Ee, ama Arap değilsen çok da bir ehemmiyeti, mühimi, mühim özelliği yok yani. Her türlü köle anlamına gelen mevali kelimesinin o statüyle karşı karşıya kalıyorsun yani. Tamam. Yani kim buraya Abbasileri koysaydı o zaman Abbasiler doğru olurdu yani. Abbasiler olsaydı, çünkü Abbasiler Emevileri yıkıp onun yerine halifeliği devralan devletti İslam tarihinde. Tamam mı? Böyle bir e, bilgi de bilelim ayrıyeten. on ikinci ve son soru e, Köse Dağı Savaşı'nda diyor. Türkiye Selçuklu Devleti'ni yenerek Anadolu'nun büyük bir bölümünü kontrolü altına alan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bu da çok bilinen bir soru. Arkadaşlar bu da Moğol İlhanlı Devleti idi. Tamam mı? Ee, bu da A Y T sorusu, tipik bir A Y T sorusu gibi. Karşımızda e, İlhanlı Devleti de biliyorsunuz Mo, dört Moğol Devleti'nden bir tanesi. O Moğol Devletleri'ni de şöyle bir son bir, bir ayrıntılı bilgi olarak da size vereyim. E, biliyorsunuz Orta Asya'da Çağatay Hanlığı kuruldu. E, Çağatay Hanlığı.
E, Altın Orda Devleti kuruldu. Altın Orda şurada da şıklar verilmiş. Altın Orda da e, Karadeniz'in kuzey kısmında Rusya'nın güneye inmesini ne yapmıştır? Baya baya engellemiştir. Bir de ne vardı burada? İlhanlı Devleti. O da Bağdat'ta kuruluyor. Gelip Abbasileri yıkıyorlar. Abbasilerin yerine kuruluyorlar ve e, Bağdat merkezli devleti kuruyorlar. Daha sonra Anadolu'yu vergiye bağlıyorlar. Baya böyle haraç devleti gibi bir hale dönüşüyor. Son olarak bir tane de Kubilay Hanlığı var. Bunlar Cengiz Han'ın e, Cengiz Han İmparatorluğu'nun parçalanmasından sonra ortaya çıkan Moğol devletleri arkadaşlar. Kubilay Hanlığı da Çin'de, tamam mı? Çin'de kuruluyor ve Kubilay Hanlığı nedir? Ee, Çin'de olduğu için bir süre sonra asimile oluyor. Bu diğer arkadaşlar Çağatay, Altın Orda ve e, İlhanlar da daha e, Müslüman coğrafyasında ve Türk coğrafyasında uzun yıllar hakimiyet sürdükleri için de adamlar Müslümanlaşıp e, Türkleşme, e, Türkleştikleri için e, sürekli şöyle bir soru gelir akla. Moğollar Türk müdür, Türkler Moğol mudur falan falan gibi e, böyle bir soru gel- gelir karşımıza. O yüzden yani uzun bir süre ilişkide oldukları için de e, bu topraklara hükmettikleri için de haliyle Moğollar Türk müdür sorusunu gündeme gelmesi kadar normal bir şey yok. Evet, güzel on iki tane soru gördük. Umarım faydalı olmuştur. Bu on iki soru gerçekten e, önemliydi. E, umarım e, izlerseniz sonuna kadar e, detaylı bir anlatım yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Aynı zamanda fazla da sıkmamaya çalışıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki testte görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.